Les Benjamins'le tenis hikayelerimizin yeni bölümünde Carlos Alcaraz'ın çocukluğuna gideceğiz. Bugün dünyanın zirvesinde ama Carlos Alcaraz'ın hikayesi İspanya'nın küçük bir köyü El Palmar'da başlıyor. on yaşındayken ilk uluslararası turnuvasına gitmesi gerekiyordu. Ama ailesinin parası yoktu. Babası yerel bir tatlı firmasına gitti. Sadece bir şans istiyoruz dedi. Firma sponsor oldu. Carlos uçağa bindi. Hırvatistan'da finale çıktı. Ve o gün korttaki çocuk bir gün dünya bir numarası olabileceğini ilk kez hissetti. Antrenörleri hala anlatıyor. Yaşıtlarının çok üzerinde bir çocuktu. Bu yüzden en yakın arkadaşıyla antrenman yapmasına izin vermediğimizde hiçbirimizle konuşmazdı. Carlos tenisi bireysel bir spor olarak görmüyordu. Aidiyeti ve sadakati ilke edinmişti. Murcia'dan ayrılmak ona ağır gelmişti. Ama vazgeçmedi. Bugün her şampiyonluktan sonra hala El Palmar'a dönüyor. Aynı kortta çocuklarla oynuyor. Çünkü onun için tenis sadece skor değil. Bir çocuğun hayalini unutmaması ve asla nereden geldiğini unutmamak. Carlos Alcaraz bir yetenek hikayesi değil, bir karakter hikayesi.